İfpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dünya üzerinde yapılan en garip spor dallarını izleyeceğiz. O kadar garip sporlar var ki. Yani abi
O kadar güzel ki nasıl böyle?
futbolun çok farklısı. Hani her şeyin çok farklısı. Anlatamayacağım. Oynat bakalım. Videomuza geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olup videomu beğeniyoruz. Teşekkür ediyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet, ilk olarak ayak voleybolundan başlıyoruz. Kafa, ayak, el hariç futbol gibi yani. Bak bak. Aa, servisi rövaşatadan atıyor adam. Yani bakar mısın? Evet. Bu ne? Aa, merdivenden en hızlı çıkıp diğer merdivenden de en hızlı çıkan kazanıyor. Bakalım kaç saniye? Ah siktir. iki saniye elli altı salise. Bu. Oha. Bisiklet futbolu. Oğlum siz manyak mısınız? Hale bak amına, tek yerini şişle. Acaba nereden buldun? Nasıl akıllarına geldi lan böyle bir şeyi? Ama güzel oynuyorlar ha. Düşünsene bunların mahallede bisiklet sürdüklerini. Çok havalı olurlardı. Geriye gitti adam lan. <laughs> Uçtu. Uçtu. Bak. <laughs> Uçtu adam. Bak böyle bisiklete düşmesin diye adamı tutuyor ya. Hem centilmenler, görüyor musun? Bu ne? Tenis futbolu. Futbol tenis. Oğlum sahanın büyüklüğüne bak yalnız. Koş koş bitmez lan. Evet, Yaşar İsmet'i kovalıyor. İsmet topu dünyanın diğer öbür ucuna attı. Evet. Hakkı, Hakkı orada kavga ediyor. Kimsenin umurunda değil. Bu Survivor'da da vardı. Evet, hatırlıyorum. Geçiyor onda kazığın üstünde birbirlerine şeyden vuruyorlardı. Kazığın üstüne binmişlerdi bunun gibi. Ama böyle ileri geri yoktu onda. Sopadan birbirlerine vuruyorlardı. Evet. Ama zor. Beynin sınırlarını zorlayan bir şey yani. Ananı... Abicim sen ne yapıyorsun? Ya anlam veremiyor yani. Bak bak. Oğlum kulağın kopar, zarar verirsin kendine. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Kulağı yalnız kanadı. Abi nasıl bir spor dalı bu ya? El ele tutuşarak. Birbirlerine mi ka- kavga mı edecek bunlar el ele tutuşarak? Ne yapacak? Onların ikisi tek. Ortada iki tane joker var. Niye bunlar orangutan gibi birbirlerine böyle yaklaşıyorlar? En son ben vurdum mu yapıyorlar?
Ne kadar komik.
Aa. La oğlum koşma lan, düşeceksin oğlum. Deli dana gibi birbirlerine koşup başka hiçbir şey yapmıyorlar bunlar da.
Neden?
Ne? Abi ne yapıyorsunuz? Stickball. Hı, en o onu kim alırsa o kazanacak. Her şey cüsse değilmiş. Bak adam fit amına, şuna bak, şu hale bak, şu hale bak.
Das wird der Angriff
Sen ne yedin, ne içtin? Bu ne lan?
vorne.
Aa, o voleybol ama nasıl bir voleybol?
Und dann muss man
Bu şey mantığı. Ayak voleybolu mantığı bu.
Gabriel.
Oh, sahanın uzunluğuna bak.
Mit der zehn kann der eben nicht so viel Druck machen wie ein Angreifer.
Abi, ha, o çizgiden sonraki sayılar sayılıyor. Ben de dedim niye potanın hemen yanına vurmadı filini. Abi ya. Sayı attı adam. Bunlar ne yapıyor? Bunlar masa tenisini neye taşımış? Bunlar neye taşımış masa, masa tenisini? He, sıralama var. Sıralamadaki adam tutamazsa o üçü puan alıyor, o biri düşüyor galiba. Eskimo konik astroloji. Yani bu ne testi, kimin beli daha kuvvetli testi mi yani bu? Bu neden? Aa, bu izleyen neyi izliyor yani? Abi insanlar kendini aşmış görmeyeli ya. Tövbe estağfurullah. Yok ya. Yani. Aa. Oha. Oğlum kaç tane taklat? Ananı avradını. Ha siktir. Nasıl döndüler lan onlar? Frisbee gibi döndü adam. Anasını avradı. Bu ne lan, motor futbolu? Aa. Bildiğin küp acitalardan motor futbolu yapıyor adamlar. Dayı ne yapıyorsun sen? Niye indi o? Aga. Aga ne yapıyorsunuz siz? Aga. Evet. Yarışmacımız Hakkı. Hakkı gidiyor. Hakkı diklendi. Kemal, Kemal Sunal gibi değil. Oha! Oğlum adamın anası çekilir lan o hızdan kuma düşerse. Abi, abi siz manyaksınız. Aşmışsınız kendinizi. Bilardo. Ananın ayak bilardosu.
As. Ananı. Aa. Ananı. Bu bisiklet yarışının bin dokuz yüz otuz versiyonu. Arabalardan futbol oynuyor adamlar ya. Kaleci. <laughs> Niye kaleci, niye kaleci arabadan değil de vinçten? Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Çok absürt, çok garip şeylerle karşılaştık. Ben hani kelimeleri çıkartmakta güçlük çekiyorum artık. Kelime dağarcığıma yetmiyor yani. Çok garip şeyler vardı. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup nasıl türde daha farklı videolar istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Aman korona olmayın.